Nasrettin Hoca Timur'a kızarmış bir kaz götürürken yolda dayanamaz ve kazın bir bacağını mideye indirir. Hocayı huzura kabul eden Timur kızarmış kaza şöyle bir bakar. Kazın ayaklarından bir tanesi yok. Bir rivayete göre Timur gençliğinde yaptığı bir baskın esnasında okla yaralanmış ve bir ayağını sakatlamış, topal kalmıştır. Tabi hoca tek ayaklı kaz getirince Timur kendisine bir imada bulunduğunu zannederek çok sinirlenir. Hoca Timur'un sinirlendiğini bakışlarından anlayınca hemen konuya girer. Der ki, Ulu Hakan'ım, Akşehir'in bütün kazları tek ayaklıdır. Bakın çeşme başındaki kazlara der ve çeşmenin başında tek ayağı üzerinde uyuyan kazları gösterir. Timur hocaya bakar ve gülümser. Yo hoca, kazın ayağı öyle değil der. Adamlarına emir verir. Adamları ellerindeki sopalarla çeşmenin başında dinlenen kazların kafalarına şöyle bir vururlar. Tabii kazlar uykularından uyandırılınca iki ayak üstünde kaçmaya başlarlar. Timur hocaya döner. Hani hoca, Akşehir'in kazları tek ayaklı oluyordu diye sorar. Hoca da durur mu, yapıştırır cevabı. Ulu Hakan'ım, maazallah size de o değneklerle bir vursalar değil iki ayak, dört ayakla kaçardınız der. Bu konuyla ilgili ilk hikaye. Gelelim ikinciye. Köyün birinde iş güç tutmaz, komşularının tavuklarını, hindilerini çalarak geçinen adamın biri yaşarmış. Bu adam yine günlerden bir gün komşusunun bahçesindeki hindilerden bir tanesini yine çalar. Bir güzel temizlerler, karısıyla birlikte pişirirler. Hindisi çalınan komşusu durumu fark eder etmez köyün muhtarına ve ihtiyar heyetine koşar. Onları da koluna taktığı gibi adamın evine birlikte gelirler. Henüz yeni pişmiş hindi masanın üstünde dururken ihtiyar heyeti ve muhtar komşuyla beraber adamın evine baskın yaparlar. Tabi sofrada hindiyi görünce de hindiyi onun çaldığını anlamak üzeredirler. Adam ısrar eder. Bu sofradaki hindi değil der. Hindi değil de ne o zaman diye sorar muhtar ve ihtiyar heyeti. Bugün ava gittim, avda vurduğum yaban kazlarından bir tanesi der hırsız adam. Muhtar da öyleyse ayaklarını, tüylerini, kafasını bir getir de görelim. Gerçekten hindi mi der. O sırada heyetten birisi bahçedeki çöp tenekesini karıştırırken hindinin ayaklarını ve tüylerini bulur. Hindinin ayağını kaptığı gibi adamın yanına koşar ve şöyle söyler. Yuh olsun sana, kazın ayağı böyle mi olur der. Yavuz hırsız ev sahibini bastırır ya, Adam da hemen lafa girer, der ki bu yaban kazlarının cinsi böyle. Bunlar havada uçarlar, suda yüzmedikleri için ayaklarında perde yoktur der. O günden sonra köyde bir durumun sanıldığından farklı olduğunu düşündüğünde insanlar kazın ayağı öyle değil ifadesini kullanmaya başlarlar. Bu da ikinci hikaye. Kasabanın birinde çok varlıklı bir adam yaşar. Ancak bu varlıklı adam varlıklı olduğu kadar da pintidir. Sağlığına çok düşkün olan bu adam en ufak bir rahatsızlıkta hemen doktora gider ve rahatsızlığının ne olduğunu, nereden kaynaklandığını öğrenmeye çalışır ve bu konuyla ilgili çok dertlenir. Gel zaman git zaman adam bir hastalıktan ve yaşlılıktan artık vefat eder. Ancak ölüm sebebi bilinmemektedir. Kasabada söylentiler başlar. Adamın ölüm sebebi hakkında herkes bir yorumda bulunmaya çalışır. En sonunda söylenti şu noktaya gelir. Adamın ayağında küçük bir nasır olduğu, bu nasır için, bu nasırın tedavisi için de farklı kişilerden bilinmedik merhemler aldığı ve o merhemleri kullandığı için merhemlerin etkisiyle öldüğü dedikodusu iyice yayılmaya başlar köy. Bu söylentilere dayanamayan muhtar adamın aslında temiz ve titiz bir adam olduğunu, üstelik her yere arabayla gittiğini, dolayısıyla ayağındaki nasırdan kaynaklı böyle bir ölümün olamayacağını insanlara anlatmaya çalışır. Hatta onlara der ki gidin mezara kazın, ayağı öyle değil der. Köylüler toplanır, gidip gerçekten mezarı kazar ve adamın ayağında nasırın olmadığını görürler. O günden sonra gerçeği bilinmeyen olaylarla ilgili kazın ayağı öyle değil ifadesi kullanılmaya başlar. Bu da üçüncü hikaye. Gelelim kazın ayağına. Bakalım kazın ayağı gerçekten de öyle mi? Arapça bir sözcük olan kaziye bir önerme anlamında kullanılıyor. İleri sürülen bir iddia, bir hüküm, bir dava anlamına geliyor. Kaziye veya kaziye olarak da ifade ediliyor. Dolayısıyla kaziye hüküm bildiren kelam anlamına gelmiş oluyor. Anha ise o, onun anlamında kullanılan bir ifade. Yani kaziye-i anha, onun kararı, onun hükmü anlamında kullanılan bir ifade. Kaziye-i anha öyle değil dediğinizde de onun kararı, onun hükmü öyle değil anlamına gelmiş oluyor. İşte bu kaziye-i anha zaman içerisinde söylene söylene kazın ayağına dönüşüveriyor bizim Türkçemizde. Kazın ayağı öyle değil deyimi Türk Dil Kurumu'nun Deyimler ve Atasözleri sözlüğünde bir durumun aslında göründüğü, sanıldığı gibi olmadığı anlamında kullanılan bir deyim olarak karşımıza çıkıyor. Farklı hikayeler, farklı tanımlamalar, farklı söyleniş biçimlerinde kazın ayağının aslında öyle olmadığını anlamış ve görmüş oluyoruz. Peki bu durum bize ne öğretir? Hadi biraz bunu sorgulayalım. Hangi hikayenin peşinden giderseniz gidin, hangisi hoşunuza giderse gitsin. Tabii ki farklı manalarda kullanılmış, farklı anlamlara gelmiş olabilir. Biz buradan hangi dersleri çıkartabiliriz? Biraz ona bakalım. Üniversite öğrencisiyiz. Yeni mahallede Ankara'da anneannemin evine arada gidip geliyorum. Yanımda da bir arkadaşım var. Bir gün yine anneannemin evine ziyarete gittik. Tabii anneannem mutlaka evdeki ikramların yanına yolda yemek üzere bize bir şeyler verirdi. İkimizin de eline birer tane elma tutuşturdu. Evden çıktık, yolda yürüyoruz, metroya doğru gitmek üzere bir köşe var. O köşeyi dönmeden önce de her zaman yaptığım gibi anneanneme dönüp bir el sallıyorum. Mutlaka pencerede bekler. Elimizde elmalar, birer ısırık almışız. Yanımdaki arkadaşıma döndüm, şuradan anneanneme el sallayalım dedim. Anneanneme el sallamak üzere o tarafa döndük ve el salladık. Tekrar önümüze döndüğümüz anda tam burnumun dibinde bir amca belirdi. Çok kızgın bir ifadeyle bana bakıyor. Şöyle bir cümle söyledi. Babalarınıza söyleyin, bu bahçelere atom bombası atsınlar dedi. Ben de arkadaşım da şok. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ne diyor? Adam döndü ve yoluna devam etti. İkimiz de buz kestik. Ne elmayı yiyebiliyoruz ne konuşabiliyoruz. Yavaş yavaş metroya ilerledik ve metroya bindik. Hani birdenbire dank der ya zihnimizin içerisinde bazen fikirler, birden ne olduğunu anladım. Arkadaşıma dönüp şuradan da anneanneme el sallayalım cümlesini sen tut, şuradan da elmaları sallayalım diye anla, o elmaların çöplerini bahçeye atacağımızı düşün. Yıllardır çöp bulamadığım için küçücük çöpleri bile cebimde taşırım. Hatta arabamın arka koltuğunda o çöpler uzun zaman birikir şimdi bile. Ve mutlaka onları çöpe atmaktan yana olan bir insan. Buna rağmen böyle bir cümleyi duymuş olmak gerçekten çok üzücü olmuştu. Demek ki olaylara yaklaşırken, iletişim kurarken kazın ayağı öyle değil deyimini bir kenarda tutmamız gerekiyor. Karşılaştığımız bir cümle, duyduğumuz bir olay, dinlediğimiz bir hikaye gerçekten öyle mi?
Doğru mu sorgulamasını yapmak bizim için önemli olan. Bunu da doğru yapabilmenin yolu aslında teyit edebilmek, farklı kaynaklardan araştırabilmek. Düşünsenize, internette karşınıza dünya kadar haber çıkıyor. Her birine inandığınızda başınıza neler gelebileceğini. İşte bu doğrulamaları yapmak, teyit mekanizmaları kullanmak, gerçeği öğrenmek için uğraşmak, kazın ayağı gerçekten öyle mi bunu anlamak. Bunun için de insanları dinlemek, ne dediklerini anlamaya çalışmak gerek. Etkili iletişimde konuşmak, okumak, yazmak, evet bunlar da çok önemli. Ancak dinleme gibi bir kavram var. Bu kavramla ilgili de daha önce bir video paylaşmıştım kendi kanalımda. İzlemenizi tavsiye ederim. Dinlemenin ne kadar önemli olduğuyla ilgili. İşte etkin bir dinleme, iyi bir dinleme bize kazın ayağının gerçekten öyle olup olmadığını göstermiş oluyor. O yüzden lütfen bir olayla karşılaştığınızda insanları dinleyin, doğru anlayın veya karşılaştığınız hükümlerin gerçekten öyle olup olmadığını sorgulamak üzere farklı kaynakları araştırın. Çünkü kazın ayağı gerçekten de öyle olmayabilir. Atasözleri, deyimler bize hayatta ne öğretir? Bunları anlatmaya devam edeceğiz. Gelecek hikayelerde, gelecek deyimlerde ve atasözlerinde yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.